Evet arkadaşlar, selamlar hepinize. Ee, Galatasaray e, Karagümrük karşılaşmasının ilk yarısı bitti. Evet, futbolla ilgili ne konuşalım bilmiyorum ama çok da futbol oynadığımız söylenemez. Ee, burada bakacağız, sizlerin yorumları için açtım aslında. Bakalım sizler nasıl bir ilk yarı izlediniz? Ya arkadaş, Karagümrük kimde? Son onlardan gol yiyoruz. Stres maçımız yok çok şükür demiş. Stressiz maçımız yok çok şükür demiş. Evet, e, Onur Onur Ahmet Çetin. E, arkadaşlar beğeni yaparsanız seviniriz. Yeter artık ya, cidden bu ciddiyetsizlik, oyun küme düşmeye aday takıma karşı oynadığımız oyuna bakın demiş. Ee, evet Halil Hocam, bu ne ruhsuzluk, takımda hoca da maç seçiyor, böyle devam ederlerse şampiyonluk beklemeyin demiş ee, Halil Hocam. Rezalet futbolu, ruhsuzlar, Okan lanet olsun sana, puan kaybedecek demiş. Karagümrük'ten gol yemek nadir Allah aşkına ya demiş. Nedir Allah aşkına demiş. Enes hoş geldin. Rezalet oyun, ruhsuz futbolcular, İlkay halı sahada gibi takılıyor. Barış çok kötü. Yunus'u da ekleriz oraya. Evet, e, Yunus, Sara, İlkay hepsi geziyor sahada. Ruh yok. Senin yokluğu e, belli Okan Buruk. Çıkardığı kadroya bak demiş. Ya Murat abi, çıkardığı kadrodan ziyade gerçekten maçları hazırlayamıyor. E, lanet olsun Okan sana, ruhsuzlar demiş. Evet, e, Gaffar Aşkın selamlar demiş. Aleykümselam. Ersoy abi, İlkay Barış gibi out attı demiş. Abi yani bilmiyorum abi, Manchester City'de oynamışsın. Barcelona'da oynamışsınız. Galatasaray'a gelince senin e, buraya gelen bir şey oluyor arkadaş yani. O topu o şekilde mi vurulur ya? Bunu bir iki defa daha yaptın sen. Bu zeminde koşmak bile mucize demiş. Yani e, onlar da koşuyorlar. Karagümrük'teki koşanlar futbolcu değil mi? Adamlar da gerçekten mücadele ediyor. Çok da hızlı kontratağa çıkıyorlar yani. Okan Efendi'ye ne desek de boş demiş e, Taylan. Evet. Şu rezilliğe dur diyecek bir insan evladı çıkmayacak mı? Sinirden deliye döndüm. Yeter ya demiş. Evet, otuz ikinci saniyeye kadar iyiydik, sonra kötüyüz. Evet. E, maçın özeti arkadaşlar. otuz ikinci saniyeye kadar iyiydik, sonra e, kötüyüz demiş. Çok güzel bir yorum olmuş. Leyla'ya teşekkür ederim. E, çok davali bizimkiler demiş. Yani Yunus, Barış geziyorlar abi. Torreira e, tamam yorgun olabilirsin. E, ona bir şey söylemiyorum ama İlkay evet. E, Orta sahayı çok çabuk geçiyorlar zaten. Orta sahamızın varlığı yokluğu belli değil. bir sıfır öndeydik, gol geldi demiş. Ee, yirmi iki otuzda demiş. Ya Ali Can Yiğit, e, bunları şu an konuşmayalım. E, evet. Haydi cimbom demiş ablam. E, Ersoy abi delirmek üzereyim şu an. E, bu takıma savunma alınmak zorunda. Yeter artık, küme düşen takıma nasıl böyle oynarlar? Hector Ford'da hala ısrarcıyım, alınması lazım abi. Beksiz olmuyor demiş. Evet. E, Sara defolup gitsin demiş. Gabriel Sara'nın defolup gitsin demiş Gaffar Aşkın. Şimdi gene çıkar Okancılar, yahu biz bıktık bunları bıkmadı demiş. Evet, şimdi çıkar Okancılar, biz bıktık bunlar bıkmadı demiş. Hayırlı yayınlar dilerim demiş. Mustafa hoş geldin yeğenim. Ne olan maçı tribünden izliyor demiş. Okan Hoca da farksız yani. Okan Hoca da yan taraftan izliyor. Biz de ekranlarımızdan izliyoruz işte. Çıkmış oraya on bir tane adam. İşte onlar bile sorsan ne oynuyorsunuz siz şu an desem bilmiyoruz derler. Gaffar sana ne alaka, kafayı yedin herhalde demiş. Sara ne alaka, kafayı yedin herhalde demiş. Evet. Bizim şu topu e, dağa taşa vurmalarımız ne zaman bitecek acaba demiş. Aynen öyle. Alican Bulutsuzlar ordusunun Ronaldo gelse fark etmez demiş. Zeki Çelik haberi bir araştırır mısınız lütfen? Maç sonu e, diyebilir misiniz? Resmi teklif yapıl, yapmışlar. Zeki şu an aşırı lazım abi. E, Bu sezonda efsane futbol oynuyor. Daha ne isteriz demiş. Yani görüntü donuyor e, konuşurken demiş. E, görüntü donuyor mu arkadaşlar? E, yine mi internetle ilgili sıkıntı yaşıyoruz ya? Evet.
Bir brokerla para mı kaybettiniz?
Bir bakayım. Evet, internetle ilgili yine sıkıntı var sanırım. E, Leyla ben beğenmedim Saray'ı demiş. E, evet. Rezil oyun, rezil orta saha. İlkay yürü e, yürü git teneke adam demiş. Evet. E, dört tane köşe vuruşu Sara gol attı. Oyun çok çok acil, bu yumuş, e, yumuşatan Barış'tan vazgeç Okan demiş. Dört tane köşe vuruşu Sara gol attı. Evet. Bu takımın bir anda bu kadar düşmesi akıl alır gibi değil. İnsan art niyet arıyor. Bir, birilerine şampiyonluk sözü mü verildi acaba? Ya yayın donuyor şu an değil mi? Ya Okan Hoca sahaya çıkıp kendi oynasa daha iyi oynar. Yahu şaka gibi ya. Hayret. E, inanayım mı inanmayayım mı demiş. E, topa vurayım mı vurmayayım mı? Bunlar e, kulaklıklarını çekmedi lazım dursun başkan, ayıp ya demiş.
İlkay'ın ne iş var e, bu takımda demiş. E, şampiyonluk hayal, böyle oyun olmaz demiş. E, Muhammed Kaymaz aynen öyle. Bu oyunda zaten ne şampiyonluğu? Şampiyonluk kim? Yani ilk üçte bitirebilirsek bu futbolla iyi yani. E, Gaffar sen beğenme, gol attı adam. E, ne yapsın? Osimhen e, daha atamadı demiş. Evet, İlkay defolup gitsin artık yeter. Kaçıncı bu, istemiyorum böyle rezil herifi demiş. Evet, acil sana girmesi lazım sana demiş. E, yani, yani rakipler de aynı sahada oynamıyor mu? Biz bu sene şampiyon olamayız maalesef. Ersoy Bey, takım eksik, teknik direktör yetersiz demiş. Evet, merak ediyorum hoca şimdi ne bahane bulacak acaba? Evet. Şu şeyleri kapatır mısınız? Ee, evet. Uğurcan niye çıkıyor kaleden ya demiş. Ee, bir de kalede oyuncu var sanki kurtaracak golü demiş. Evet, kafayı yiyeceğiz. Lig sonuncusuna puan verecekler. Ruhsuzlar demiş. Ee, İlkay geldiğinden beridir oynadığı maçlarda sahada saklanacak yer arıyor. Aynı şekilde bu akşam Yunus da öyle, Barış da öyle. Onları da katıyoruz yanına. Ee, çok da iyi saklanıyor. Sağlanmadığı zamanlar e, foyaları ortaya mecburen çıkıyor. Yazık, gerçekten yazık demiş. İlkay çok kötü. Yayının çok donuyor abim demiş. Arkadaşlar bu yayınlarda devre arasıyla maç sonu yayınları bizde böyle oluyor. Nedense, ne hikmetse ben anlamış değilim. Evet. Sara oyun içinde koşan tek oyuncu, İlkay oyun içinde yerini bulamıyor demiş. Evet, e, ciddiye almamak ne demek, ne yapıyor bunlar, mücadele et, yenil ama savaş. Sesle ilgili bir sıkıntı var mı bilmiyorum ama Icardi girmesi lazım acil demiş. Gaffar Aşkın, Icardi girse nereye girecek? Yani Osimhen'e top getiremiyoruz ki. Icardi girince top mu getirecek Osimhen'e? Yani Osimhen'e top gitmiyor ki zaten. Kimse Osimhen'e top taşıyamıyor. Defansa yardım eden yok. İleriye top götüren yok. Yani Mauro Icardi girip ne yapacak ki? Orta sahadan Osimhen'e top mu getirecek? Evet, Olimpiyat stadında iyi oyun oynadığımızı görmedim ben zaten demiş. Hani çift forvet oynarsın ama çift forvete de top getirecek bir orta saha lazım, kanat lazım. E, İlkay'la Sara'yla Jakobs'la derhal yollar ayrılmalı derhal demiş. İlkay'la Sara'yla Jakobs'la derhal yollar ayrılmalı demiş. Evet, e, evet Gaffar ne oldu, Icardi'yi istemiyordunuz demiş. E, evet, bugün e, liderlik el değiştirirse şaşırmayın demiş Halil Hocam. Fatih Terim olacaktı ki şimdi devre arasında bunları bir güzel pay, paylaşacak, dönünce bak nasıl adam gibi oynuyorlardı demiş.
Paylayacak demişsin, evet. Icardi girmek zorunda. Girse gol atacak, maçı çevirecek bize e, maçı Ersoy abi demiş. Hiç zannetmiyorum. Yani Osimhen'e top götüremiyoruz biz. Mauro Icardi ile Osimhen ikilisine nasıl top götüreceğiz? Ben onu anlamadım arkadaşlar. Yani benim fikrim bu. Bilmiyorum. Sizlerin fikri de Mauro Icardi girerse zaten üç kişi eksiyiz. E, o da girerse dört kişi eksik oynarız. İlkay da Barış'a benzemeye başladı demiş. İlkay da Barış'a benzemeye başladı demiş. E, yerler kaygan mı ya? Oyuncular kayıyor sanki demiş. Hepsi kayıyor. Onlar da mücadele ediyor. Maçın öncesi de dedim e, keşke ya, yanılsam bu naz iki ikiye gidiyor. Maalesef aklını başına almazsa Okan Hoca demiş. Ya, şu maçı şu maçtan puan kaybederse Okan Hoca yarın sabah istifa etsin abi. Beklemesin. Yok ben Şampiyonlar Ligi'nde şuraya geldim, buraya geldim, bana göre beklemesin abi. Yani bu maçı hazırlayamıyorsun sen takımı. Yani normal hadi bir Samsun'la oynasan, bir Göztepe'yle oynasan anlarım ama yani onlara oynasan zaten mağlup olursun da şu takıma e, reaksiyon veremiyorsun. E, adamlar e, bizden daha fazla gol pozisyonuna girdi. Adamlar ikiyi üçü atabilecekler yani bu oyun ikinci yarı devam ederse. Evet. Evet. Bu Zeki Çelik e, eksik zaten abicim. Okan Hoca'nın ne sorunu var? E, bilmem, beni de ilgilendirmez ama takım hazır değil. Oyuncular da kendi için istediği kendi re- reklamını yapacağına maçta oynuyor demiş. Evet, kendi reklamını yap yapacakları maçlarda oynuyorlar demek istedin değil mi abi? Evet, donuyor demiş. Ee, evet arkadaşlar, beğenilerinizi esirgemeyin. Beğeniler e, yayınlar niye donuyor devre arası yayınları, maç sonu yayınlarını anlamıyorum arkadaş. Selamlar, iyi yayınlar, güzel insanlar. Chat'teki arkadaşlara da selam olsun. Herkes iyidir inşallah. Ya benim anlamadığım ne olan neden kadroda değil bu Okan Buruk bizi delirtecek, İlkay sanki rakip takım demiş. Abi Musa hocam ne olan ki yetişmedi. Yani yönetim yetiştiremedi. Sesim net geliyor Ersoy abi. Her sesim net geliyorsa sıkıntı değil abi. Hatta şöyle de yapalım, hiç donmasın o zaman. E, acil İlkay Sözleşmesi fes, e, fesih, herkes ayağını denk alsın. Burası Galatasaray demiş. Bence e, kadro dışı bırakılmalı lakaytsiz futbolcuların birkaç tanesi. Orta saha çok yavaş demiş. E, dondu demiş. E, evet. E, şöyle geçiyorum. Osi bir gol e, atamadı ya, ondan gol istiyorum demiş. E, evet. Yaren, e, Yerenki'yi almak şartmış demiş. Ayşe Hanım. Icardi sana acil demiş Ersoy abi. Yoksa geçmiş olsun, yenilgi geldi demek maalesef bu oyunla şampiyonluk gitti demek maalesef demiş. Evet, bugün puan e, kaybederlerse artık geçmiş olsun demiş.
Evet. Ee, İlkay Efendi geçen maçta konuşuyordu. Sorumluluk almalıyım diye. E, boş. Halil Hocam değil mi? Ben böyle rezil oyun görmedim. Hala yönetim orta saha transferi için yirmi sekiz Ocağı beklesen demiş. E, çok yetersiz abi demiş. E, geçiyorum. Temo, Barış Alper ne yaptı? Adam kendini Cristiano Ronaldo sanıyor. Barış Alper bir zahmet yedek olsun artık, çok şükür Lang geldi demiş. Temo'ya katılıyorum. E, oyun sana ve Lemina'yı istiyor demiş. Buna da katılıyorum. Bunlar Okan Hoca'yı mı yeme niyetindeler demiş. Evet, Emir Efe'ye de teşekkür ederiz. Yunus Barış, e, Yunus Barış, İlkay, e, Gabriel Sara kısmen bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çok beğendim mi söyleyemem. E, Torreira yorgun diyebilirim. Torreira da yok şu an. Evet, orta saha olay olsa no, e, ne olacak? O da yavaş demiş. Ya Yiğit Toprak olay olsa e, ne olacak derken o ne olacak, bu ne olacak, takımın hali ortada. Yani birilerinin gelmesi lazım. Artık olay mı gelir, Ederson mu gelir? Artık birinin gelmesi lazım şu orta sahaya. Şunlar da şurada iki tane üç tane de orta sahayı hemen gönderirim yani. Adamlar elini kolunu sallayarak orta sahaya geçiyor ya. Ne ileriye top taşıyabiliyorlar, ne forvete top getirebiliyorlar, ne defans yapabiliyorlar bu orta saha. İkili forvete dönmesi gerekiyor demiş. Ee, evet. İlkay ve torunu ne kadar kötü hoca takımı yönetemiyor demiş. Evet. Ee, tek iyi oynayanlar Jakobs ve Szalai demiş. İlkay e, gezi kaçmış. E, evet. Halil hocam. İlkay'ı çıkartsın koysun Icardi'yi demiş. Ederson'u isteyenlere sesleniyorum. Ersoy abi çok biliyorlarsa düzgün oyuncu önersinler. O zaman ve olay yerine Ederson'a bas, basılması lazım paranın. Hemen acilen Ederson gelmeli demiş. Torreira bile iyi değil demiş. Acil Kazımcan Sane Lemina girmesi lazım acil demiş. Acil Kazımcan Leroy e, Lemina. Aynen öyle. Sara'yı beğenmeyenler gözü kapalı izliyor galiba. Sara dışında ayakta kalan yok demiş. Yunus ve Barış Alper'e yazıklar olsun. Dünyanın parasını kazanıp bu kadar ruhsuz olmak nasıl mümkün olur demiş Temo. Evet, Yerenki yerine olay alıyorlar ama demiş. Ersoy Bey, transferler hep geç kalınıyor. Eksikler var. Takviye şart. E, Karagümrük gol yemek nedir ya demiş. Of demiş. Evet. Adaşım Halil Gazoz'un bile e, tadı var bunlar. E, Hepten fıs demiş. Jakobs'ta mı? Jakobs ve Szalai en iyi oynayanlar. Evet, Lemina ve Leroy oyuna girmeli demiş.
Olay bitti demiş. Evet arkadaşlar. Evet, bu arada İspanya'dan da uçak kalkmış, Türkiye'ye doğru geliyor. Evet. E, İlkay kaçırdı, ben çıldırdım. Dedim ki İlkay keşke bize gelmeseydin. Sürekli e, kayıyorlar. E, kramponları değiştirmeleri e, akıllarına gelmiyor demiş. Lemina, İlkay, Yunus, Sane değişikliği ile ikinci yarıya başlanmalı. Lemina, İlkay, Yunus, Sane. Lemina, Lemina ile İlkay, Yunus'la Sane değişikliği. Evet, şimdi anladım. Ee, evet, winner. İnşallah yeneriz demiş Emir Efe Ersoy. Yeneriz, İnşallah yeneriz ama futbol hiç keyif vermiyor. Orta saha olmadan dokuz numara bir şey yapamaz demiş. Ederson'u istemeyenlere sesleniyorum. Ersoy abi çok biliyorlarsa takıma iyi orta saha önersinler demiş. Evet, şu kanat mı lazım? Evet, bunlarla ilgili. Evet, golde hatayı yapan Abdülkerim en ruhsuzları Barış Alper, Yunus ve İlkay'ın en iyileri Jakobs ve Salay demiş. Temo, Davinson'un da orada kayması çok saçma yani. Dik dursan orada yani. Önünde dursana ya, kayıyorsun ya. Ya oraya zaten Uğurcan da çıkmış. Uğurcan adamın önünü kapatıyor yani. Niye kayıyorsun? Ederson değil, Yaranki'yi sat. Evet, şart mıyız? Bizim takıma yanlış orta sahaya gitmiş, gitmişiz demiş.
Yayın açtım.
Evet, Türkiye'nin en büyüğüne hoş geldin. Ee, Christian Union Ulay demiş. Olay ile ilgili söylemiş. Evet. Zıpkın gibi çocuğa gitmediler demiş. Ee, evet. Okan Hoca Bebek Otel mevzusundan sonra motivasyonu kaybetti demiş. Okan Hoca Bebek Otel mevzusundan sonra motivasyonu kaybetti demiş. Neolang onlardan daha iyi oynuyor demiş. Evet. Okan bu akşam derhal istifanı ver. Burada puan kaybederse bence de istifasını vermesi lazım abi. Aynen Murat abi, katılıyorum sana. Evet, yayını beğenelim arkadaşlar demiş. Murat abi teşekkürler. Ee, abi av- Evet, geçeyim abi. Ee, Hakan Aktaş abi, biz bu maçlarda zorlanacaksak işimiz zor. Biraz gerçekleri görmek lazım. Aynen öyle Hakan abi. Ee, sanki ligin lideri ile sonuncusu değil, sonuncusu ile sondan birincisi oynuyor demiş. Aynen o şekilde.
Evet Murat abi bu takıma bu akşam yenilirlerseler yenilirsek demiş. E, Sane seyret ortalık karış karışık Okan'ı def, e, defterler defolsun gitsin demiş. Zaten bu takımdan bu takıma da Okan Hoca falan deme dememe adı neyse onu söylerim abim demiş. Yani abimin oğlu değil demiş. Okan defolsun gitsin demiş. Evet, Yiğit Toprak Yaranki lazım değil, Ederson acilen. Yani biz devre arasını açtık ama genelde hep transferler söyleniyor. Hızlı oyuncuları oyuna alması gerekiyor. Eren Kazımcan. Evet. Bu taraftar stres e, sokmaya, üzmeye hakkınız yok. Böyle rezil futbol olmaz demiş. Evet arkadaşlar maçta başlamış bu arada. E, ben farkında değilim. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. E, İnşallah galip geleceğiz. Ee, evet, maçın başladığının farkında bile değilim. Ee, yani beğeni yapan e, arkadaşlara, yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın. E, maalesef kötü futbol oynuyoruz. Umarım ikinci yarı e, iyi futbolla, gollerle bulup e, kazanacağız.